Evet arkadaşlar, şimdi köy teması yapacağım. Bu şekilde yerleşimimi yaptım. Şöyle köpüğü eriterek kestim. Eritmeyi lehim makinesiyle yaptım. Şundan. Sizler de basitçe yapabilirsiniz. Şu şekilde. Evlerimi yapmıştım daha önceden. Onları boyadım. Duvarları da lehim makinesiyle kestim. Yani yaktım, erittim. Bu şekilde. Boyadım onları da aynı şekilde. Kuyuyu da bir kapaktan yaptım. Sprey kapağından. İçine silikon sıktım. Komple. Şu şekilde. Dış tarafını da şu çizgileri vermek için de silikon sıktım oralara ilk başta. Sıktıktan sonra boyadım. Yani silikonu şöyle şerit şerit halinde sıktım. Şimdilik bu şekilde devam ediyorum.